Enflasyonun nedeni siyaset falan diyebiliriz. Cehalet. Cehalet egemen olmuş çünkü. Ya bugün Maliye Bakanlığı'nın yaptığı Türkiye'de herhangi bir uygulamayı, herhangi bir açıklamayı bütün ciddi bilim insanları, ekonomistler, profesörler yerden yere vururlar ve kanıtlarlar verilerle. Yanlış bu kardeşim. Tamam, ne cüretle sen bunu yapmaya devam edebilirsin ya? Bir tane destekçin yoktur ya. Bir tane destekçin yoktur. Ansızın bir yerden profesör unvanlı bir şey buluyorsun. Uyduruk muyduruk bir şeyin başına getiriyorsun. Ya kendini kanıtlamış insanlar var bu Türkiye'nin. Cehalet ve eğer bu cehalette itibar devam ederse, iktidar değişirse nasıl yapacaklar? Yani ben kendi ölçülerimde fikirlerin çoğunu benimsemem, yani neredeyse tümünü, ama Kemal Bey'e şey hele M H P'den gelmedir. Ee, biz Çiller döneminde İçişleri Bakanlığı günlerini yaşadık. Meral Akşener, aman Allah'ım. Ama bugünlerde saygı duymaya başladım tabii ki bu şeye karşı mücadele ediyorlar diye. Yani başka herhangi bir neden de değil. Ama bu toplum nasıl dönüşecek? Ben onu merak ediyorum. Dolayısıyla gençler sanırım rejimden daha çok şeyden kaçıyorlar. Toplumdan kaçıyorlar. Eğer toplumdan kaçıyorlarsa nasıl olacak? Hadi.